Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Tanıtım videosu bu. Evet, şimdi tanıtacağım en baştan. Evet. Buton kardeş. Görüyorsunuz. Neymiş bu? Redstone. Redstone torch, tamam. Bu neymiş? Sarsurt mu bu? Dedektör. Neymiş bu? Dedektör. Ha, dedektör.
Lan.
Dedektör. Dedektör neymiş bu? Şey bu. Dedektör yapıyor bu. Ne bu?
He.
Ne olsun, bir şey anlamadım. Bu neymiş? Bu neymiş? Ha, bu neymiş? Aktivatör. Aktif bir şey bu. Bu neymiş? Power. O hızlı hızlı gitmesi için bu.
Uuu, çok hızlıymış.
Aa! <laughs> Ne kadar hızlı. Aa, gerçekten mi? Neymiş bu normal ulusal? Bu bizim neymiş? Zart zurt, bunu geç. Neymiş bu? Bu neydi lan?
Lamba gibi bir şey.
Lan bak neymiş. Bakalım hemen.
Lamba.
Bakalım hemen. Size mi güveneceğim ben?
Evet, güzel.
Tamam, güveneyim. Oo, <laughs> Doğan Bey lafları coşturuyor sayın seyirciler. Buradaymış. Restoran lampmiş. Restoranın lambasıymış. Bir şey olmadı.
Şöyle yap.
Boş ver ya.
Yanına
Büyü masası. Kapı ulusal. Tahta kapı. Siyah kapı. Demir kapı. Görüyorsunuz. Kapı, perdeli kapı. İşte geç. Neymiş bu? Görüyorsunuz. Redstone torch.
Torç yani meşale.
Lever. Bu da lever'ın ayak basmalısı. Bu neydi bu?
Dedektör.
Yok değil, dedektör. Ne dedektörü, uydurma. Neymiş bu? Değil, sensör. Işık sensörü.
Uuu, çok iyi.
Light light. Baba zıplayalım. Oluyor mu lan? Olmuyor. Bir şey çıkmıyor. Boş ver. O o o o o o o o o o. Oy. Bu neymiş? Bu da askılık gibi bir şey. Ben bunu bilmiyorum. Bunun adı ne bakalım bir hemen.
Bir kıyafet asmayı dene.
Sus, sus bakayım. Travi hook. <laughs> Sözlük. Boş ver. Hiç uğraşamayacağım. Getirme getirme.
Bir tane kıyafet as. Bir tane kıyafet asmayı dene bakalım o zaman.
Kartopu. Şimdi deneyelim bir. Olmuyor. Bir şey yok.
Başka kıyafet.
Ne? Yani. <laughs>
Sağ ol abi, sağ ol.
Siz. Ne yapalım? Arkadaşlar ne istiyorsunuz ben yapıyorum yani. İsterseniz yani ne isterseniz indiririm yani. Bedava indiriyoruz yani. Anlatabiliyor muyum? Bak örs var. Örs var, örs.
Kafamı
Şimdi canavarlara gireceğiz. Canavarlara. Canavarlar. Çıkını biliyorsun zaten. Çıkını canavar mı? Ha. O kolet var. Kedi geldi. Yeni gelenleri açacağım ben size. Evet. Rabbit bile geldi yani. Anlatabiliyor muyum o kadar? Rabbit ne bilmiyor mu? İngilizcem mi kötü? Kıt mı senin İngilizcen?
Ne? Evet. Sensin kız.
Slime.
Şöyle. Slime zaten.
Ah, iskeleti.
Vardı. O vardı. O vardı.
Silver Flash en sinir olduğum şey.
O vardı.
Enderman çok seviyorum. Creeper patla oldu. Ana bak tavşan. Allah Allah gel oraya.
Gel.
Allah minnoş. Şunlara bak. Çalışanlar. Tavşanlar. Zıplayın çocuklar.
Vay büyük tatlı.
Oha yarasa. En sevdiğim.
Yoruz.
Masum. İnek canavarı. Bunu biliyorsun bu. Wow! Bakın Creeper'ları nasıl kovalıyorlar.
Çıktı.
Yeni bir bilgi. Evet sayın seyirciler. Bir şey tanıklık yapıyoruz. Creeper kediden korkuyor. Bakın. Creeper kediden korkuyor. Bakın nasıl kaçıyor sayın seyirciler. <laughs> Görüyorsunuz bakın. Görüyorsunuz. Görüyor musunuz? Evet. Evet, Creeper'larla ilgili bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Bak kaçıyor bak. Al. Bu zamana kadar bizi patlattın. Yaptı mı? Oldu mu? Hep bizi öldürdün. Evimizi patlattın. Sinir. Dur çiçek abi. Çiçek ver de bir tane, ben şunların içine gireceğim. Bir şey göstereceğim yani. Çiçek yok mu? Şu büyük. Bu lan? Büyük. Evet devam ediyoruz. Koy şunları, koy koy koy. Evet şimdi Creeper ne yapıyor?
Allah, şunu 13.0 olduğunu söyleyecek misin?
Ne? Söyledim ya.
Söyledi.
Pardon abi.
Videonun başında söyledi.
<laughs>
Sen uyuyorsun.
5 dakika mı oldu?
Abi ben yarım saat uyumuşum ya.
Bu yüklenmez, bu yüklenmez. 5 dakika. Bak şimdi, bakın şimdi arkadaşlar.
Dur.
Difficulty açıyorum. Default açık zaten. Canavarlar niye bana saldırmıyor? Saldırmaz. Çünkü Creeper'dayım. Tamam, burada bitsin mi video ya? Aa, size bak yeni bir şeye kanıtlık yaptık bugün. Kediden korkuyor. O kadar yani. Creeper Bey. Creeper kaçıyor ya.
Onu şey yap.
Kafasına.
Onu bir yere fırlat düşür.
Hey! Hey!
Ya hadi bitsin ya. Ya 5 dakikadır.
Miau! <laughs> Ana! Mini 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 mini. Köpek koyarım bakalım kaçıyorlar mı?
Gelin pisi pisi, gelin pisi pisi.
<laughs> Kaçıyorlar mı acaba?
O kaçıyor vallahi kaçıyorlar. Yemin ediyorum kaçıyorlar. Uuu. Uuu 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 uuu.
Hoş, hoş, hoş.
Köpeklere vurma. Köpeklere.
Oha, kimden kaçıyor bunlar? Oha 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 oha.
Oha!
Oha. Oha, tavşanı kovalıyor. <laughs> Tavşanı kovalıyorlar. <laughs> Video her şey tavşanı kovalıyor. <laughs> Allah koş. Yanına arkadaşlarım.
Çok ilginç bir şey oluyor arkadaşlar yani.
Çok bilmiş gibi konuşuyor. <laughs> Ben de bilmiyorum. Oha! Zombi köpek. Ne yapıyorsun lan? Kaç! Kaçın! Geliyorlar! Kovasanıza. Aha, kovalama keyfi. Tavşanın hüzünlü hep kaçıyordu. Kaçıyordu. Ta ki o güne kadar. Dırı dırı. Köpeğin ölümü gelmişti. Artık kılıcı alıyordu Domber. Ona saldırıya geçiyordu. Ve saldırıyordu. Domber uçuyordu. Allah diyordu. Gel buraya diyordu. Kafası öldürdü ve Rabbit kurtulmuştu. Evet, videomuz burada bitti.
İyi günler, iyi oyunlar.
Selametle kalın.
Abone olmayı.
İyi günler, iyi oyunlar. Unutmayın ha abone olmayı bak. Son kez.
Bak abone olun lan. Bak abone olmazsın sizi bulurum.
Aboneliklerimle kötü konuşmayın. <laughs> Hadi bay bay.
Abonemizi alırım.
İyi günler, iyi oyunlar, abone olmayı unutmayın. Hadi Allah'a ısmarladık. İyi akşamlar, iyi günler, iyi akşamlar, iyi gündüzler, iyi sabahlar, iyi akşamlar, iyi yemekler.
Doğru. Ha.